Merhaba, SolidCam 2022 yenilikleri video serimize hoş geldiniz. SolidCam 2022 versiyonu ile 2.5 işler havuz operasyonu menüsüne 3 yeni metot daha eklendi. İlk metod ile boşaltılmak istenen havuzun yüzeyi seçilerek operasyon gerçekleştirilir. CAM bu metod ile açık olan kenarları otomatik olarak tanımlar ve takım yollarını revize eder. İkinci metod ile boşaltılmak istenen havuzun zinciri seçilerek tanımlanır. Bu operasyon ile hem dolu bir havuz boşaltılabilir hem de bir önceki operasyondan kalan talaşlı kısımları işlemesi sağlanabilir. Üçüncü metot, havuz operasyonları içerisinde bulunan alternatif bir profil operasyonu gibi düşünülebilir. Bu metod ile parçanın dışındaki talaşlar işlenebilir. Dördüncü metot, standart zincir seçerek havuz boşaltma metodudur. Boşaltılmak istenen havuzun zinciri seçilerek operasyon gerçekleştirilir.